Bu tenceremizde de gel tavuk pişirelim. Tavuğunu al. O köfte. Köfteyi değil, tavuğu. Tavuk yok mu anneciğim?
Önce bu pişsin.
Önce o mu pişsin? Tamam, kapat ağzını.
Kapatamadım.
Heh, kapandı. Tamam. Şimdi öteki tencereye de tavuğu hazırlayalım mı? Tavuklu havucu koyalım. Ona, ona değil, şuna koyalım.
Tamam.
Ona patatesleri koyarız. Şimdi buna tavukla
Ne?
havuç koy bakalım. Tavukla havucu koy bakalım.
Hamburger buna.
Hamburgeri değil. Hamburger bak burada pişiyor zaten. Hamburgeri hazırlayacağız.
Kesin buna koyalım.
Emkesini orada yapamayız. Sen tavuğu bul. Tavuğu buraya koyalım.
Buldum.
Buldun mu? Koy bakalım. Bir tane de havuç koy tavuğun yanına.
Tamam. Pişsin.
Hayır, havuç havuç.
Bunun, bunun yanında.
Hayır bak, tavuğu buraya koyacağız.
Hı.
Bunun yanına bir tane havuç koy. Havuç bul bakalım. Nerede havuç?
Bu da.
Heh. Getir bir tane de havuç.
Buldum.
Tamam.
Armut düştü.
Armutlukla işimiz yok. Meyveleri hazırlarız. Şimdi bu da burada kalsın. Diğerleri pişince bunları koyacağız. Şimdi şu tavaya da patatesleri koyalım bence.
Hangi?
Patatesleri bul. Kaç tane patates vardı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Kaç taneydi?
Bunları buraya koyayım bulayım.
Tamam, bul bakalım.
Bunlar neredeler? Aa,
En altta olabilirler.
tamam, en altta. Ama şimdi
Patatesi bulunca onları içine geri koymamız lazım ama.
sen gayri koyacaksın.
Bulabildin mi?
Bulabilir miyim?
Allah Allah, yok mu içinde? Patatesler kayboldu.
Kesin şu yeşil kutunun içinde olabilir.
Bakalım. Hayır, burada da yoklar. Fırında mı acaba patatesler? <gasps> Patatesler buradaymış. Bak burada bırakmışsın. Sosis de buradaymış.
Hı hı.
Şöyle yapalım mı?
Sosisi bana
Getir bakalım, hemen koy patatesleri tenceremize. Sosis de koy. Tamam, kapat fırını. Fırınla işimiz yok. Tamam, tamam, tamam.
bastırdım.
Bastırdı, aferin. Şimdi gel buraya.
Şimdi bunda makarna pişirelim.
Şimdi bunlar pişmiştir. Bunları buradan alalım. Bunları buradan alalım.
Önce pişmediler.
Pişmediler mi daha? Hmm, çok güzel koktu. Pişmiş pişmiş. Kapat kapağını.
Pişmedi, pişmedi daha.
Köfteye bak bakalım. Köftemiz pişmiş mi?
Ee, hayır.
Ne zaman pişecekler sence?
Pişecekler.
Şey mi yapsak acaba? Tavuğu fırına mı atsak? Ne dersin?
Ata.
Fırında pişsin. Şuna koyalım bak. Tabağa koyalım.
Tamam.
Şöyle hazırlayalım.
Tavuk nerede?
Şöyle yapalım. Tavuğu buraya koyalım.
Oh, dur.
Yanına da patatesleri koyalım.
Bir şey getireyim dur. Böyle etleri alıyoruz ya onu.
Bak burada anneciğim.
Etleri alacaktım ya şimdi.
Ama pişince alıyoruz etleri. Pişmedi ki daha. Meyveleri geri sepete koyman lazım. Çok dağınık mutfağın. Aferin benim kızıma.
Kapağı buradaymış.
O hangisinin kapağıydı? Hayır anneciğim, o patatesin kapağı. Patatesi kapatacaksın.
Bu, bunun
Bu da tavuk ve havucun. Neyse havuç koymayalım. Kapağımız kapanmıyor. Bunun kapağı nerede? Burada. Hadi gel şunları alalım ocaktan.
pişmediler. Aa.
Tamam hadi şunu da kapağını kapat. Makarna onunla alınmaz ama. O neydi onun adı?
Ne?
Maşa.
Ona ne alınıyor?
Onunla tavuk alırız, köfteyi alırız, sosisi alırız. Olur mu?
Köfte yok.
Köfte bak burada pişiyor ya anneciğim. Dur şunu şöyle çekelim.
Niye?
Seni göremiyorum. Çevir bakayım köfteyi.
Çevirdim.
Al köfteyi maşayla. Alabilecek misin?
Bilemedim.
Dur hemen tabak vereyim sana. Hangi tabağı yapalım? Koy bakalım. Aa dur. Hamburger ekmeğimizi almamız lazım önce. Hamburger ekmeğini al bakalım. Şurada bak.
Anne, anne masada bunu alamayım.
Bak. Ekmeğimizi aldık. Şimdi ekmeğimizi koyduk.
Bunu alamıyorum.
Bunu da koyduk.
Masamda bunu alamıyorum sana.
Ben alayım. Bak aldım. Şimdi ekmeğin üstünü kapatalım. Buldun mu ekmeği? Hamburgerimiz hazır. Hazır olan yemekleri buraya koyalım. Şimdi ama sebzeleri koy, sepete koy. Bak burası dağınık duruyor Aslı. Sebzelerin hepsini sepete koymamışsın. Şunları hepsini koy. Bir tane üzüm tabağa koyalım. Böyle tabakta kalsın. Tamam. Hayır, köfteyi bozma. Onu yaptık ya. Sen sadece bunları koy. Hı, koy bakalım hepsini. Aferin.
Yüzümü de, yüzümü de koymayı unuttum.
O kalsın. Onu ye- hamburgerden sonra yeriz. Bir tane bırakalım üzüm. Heh, bu kalsın.
Bunu,
Bunlar hazır yemeklerimiz. Tamam mı?
bunu koyalım.
Tamam. Onların hepsini geri kaldıralım. Şimdi
Topladım.
bak ne yapalım. Bu tavayla işimiz bitti. Bunu şimdi lavaboya koyalım. Bu yıkanacak, tamam mı?
Bunu süngerle.
Ama dur önce yemeklerimiz bitsin sonra yıkayalım.
Ay yıkayacağım. Dur.
Yıkayacağım. Şimdi mi yıkayacaksın? Tamam.
O zaman şu ocağa şeyi e, neyi koyalım? Patatesi. Patatesin tenceresini getir bakalım. Deterjanımızı buraya koyuyoruz. Buraya patatesi koyayım mı? Pişsin. Şöyle patatesi getirelim. Pişsin bakalım.
Üstüm kirlendi.
Üstünde yıkamazsan kirlenmez. Burada yıka anneciğim. Burada yıka. Lavaboda yıka.
Üstümü içeyim mi?
Üstünde yıkama. Lavaboda yıka. Bak musluk burada. Bak bak.
Basılmıyor.
Tamam, kapak temizlendi. Şimdi tavayı yıkayalım.
Nereye koyacağız?
Buraya koyalım. Aferin.
Tava nereye koyacak?
Tavayı da buraya koyarız, olur mu? Ters çevir, süzülsün. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bence patateslerimiz de pişti. Onları da tabağa koymamız lazım.
Tamam.
Maşamız nerede?
Masamız.
Bu kapağı da buraya koyalım. Bu da yıkanacak.
Masamız alayım.
Bak burada maşa. Yerine koy ki bir şeyin kaybolmasın. Ah.
Makarnalar pişiyor pişiyor.
Tabağımız burada. Patatesleri koy bakalım. Sosisleri koy.
Bunları
Makarna biraz daha pişsin. Sen şimdi patatesleri koy.
pişti.
Tamam, makarnayı koyalım. Makarnayı istersen buna koyalım.
Buna
Ona mı? Tamam.
koyalım koyalım. Yemekler pişti bu makarna.
Kaşıkla koy makarnayı. Olmaz mı?
Elimle.
Bak kaşığın burada.
Elimle. Elimle.
Tamam.
Bunu yapınca ellerimi yağda yıkayacağım.
Tamam. Şöyle de yapabilirsin. Bak bırak. Ne yapalım biliyor musun?
Ay var var var.
Bak böyle getirip bitti. Bu tencere de kirlendi. Bunu da yıkamamız lazım. Şimdi o tabağı da getir. Şuraya koy bakalım. Biten yemeklerin yanına. Makarnayı da oraya getireyim mi ben? Tamam. Şimdi sosis ekmeği nerede?
Yemeği.
Sosis ekmeğini bul. Hani sosisin ekmeği? Sepetteydi. Onu çıkarmayı unuttuk mu?
Aha.
Getir bakalım.
Ben içinde de vardı. Bunları koyayım bu tarafa.
Ben de patatesleri koyayım mı? Evet, patateslerimizi de alalım. Şuradan.
Buldum. Sosisini en buldum.
Hmm, ben alamadım onunla. Şunları. Sosisin ekmeğini buraya koy. Ufak.
Tamam. Onu da şimdi hazır yemeklerin yanına götür. Hazır yemekler bitmişler neredeydi? Ee, tavuğu biz de ocağa koymayı unuttuk. Biraz da o pişsin. Patatesimizi de götürelim. Şimdi bir tek ne kaldı?
Naylonlu kavuş dedin.
Aslı.
Hı.
Bak bir tek ne kaldı? Tavuğumuz kaldı. Şimdi tavuk da pişiyor.
Niye?
Tavuğu da bu tabağa koyduk mu bütün yemeklerimiz hazır olacak. Hadi şimdi maşayla tavuğu al bakalım.
Maçam nerede? Burada.
Yerinde. Ben tutayım mı tabağı sana? Kolay olsun.
Ay alamadım.
Alamadın mı? Hadi bir daha dene bakalım.
Alamadım. Alabildim.
Aldın. Evet, yemeklerimiz hazır mı?
Hı hı.
Şimdi ne yemeklerimiz var say bakalım.
Tavuk, patates,
Evet. Ne?
sosisin emteği, makarna,
Evet. Evet.
hamburger, üzüm.
Evet. Bir tabağa da şey koyalım mı Aslı? Muz koyalım mı?
Hı hı.
Şuna da muz koyalım. Yemekten sonra. Hadi bir tane de mısır koyalım mı?
Hı hı.
Şuna da mısır getir bakalım. Evet.
Niye koyalım ya?
Büyüğü kalmadı. O zaman şöyle yapalım.
Bunu, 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 bunu buna koyacağız ya.
Al mısırı. Tamam, onu mu koyalım? O zaman dizelim. Mısır.
Hı.
Üzüm.
Kaşık düştü.
Evet, düştü. Alacağız onu şimdi anneciğim.
Makarna.
Heh, şöyle yemeklerimiz hazır. Bulaşıkları ne zaman yıkayalım? Çok bulaşık oldu.
Bunu da
Bak bunların hepsi kirli şu an.
önce kı
Ketçapla mayonezimizi götürmedik. Ketçapla mayonezi de koy onların yanına.
toplarımın yeri nerede?
Bak buradalar.
Sıkacağım onlara.
Hadi sık bakalım.
Sen niye elini yalıyorsun? Niye? Isırdın zannettim.
Hayır, elimi niye ısırayım?
Isırdın kol.
Elimi kaşıdım.
Ağzınla mı kasadın?